Ziyaretçisi bol, tarihi bir çarşıda gizemli bir dükkan. Şehrin en zengin adamı, hatıra bir eşya arayışıyla bu dükkandan içeri girer. Yaşlı dükkan sahibi ona, "Buranın en meşhur malı aynalardır evladım," der. Ama onları almaya güç ister. Adam kendinden emin bir şekilde, "Benim için para önemli değil, yaşadığım şehrin en zengini benim," diye karşılık verir. Yaşlı adam gülümser. "İnşallah gücün yeter. Padişahlar bile alamadı onları." Yaşlı dükkan sahibi, adamı dükkanın arka tarafına götürür. Önce günümüzü gösteren gümüş çerçeveli aynayı sunar. Adam aynada saçını düzeltir ve "Bunun bir özelliği yok, evimde de var bundan," der. Sonra yaşlı adam, çeyrek asır öncesini gösteren bakır çerçeveli, 100 altın değerindeki aynayı işaret eder. Adam başta inanmasa da aynaya baktığında dona kalır. Karşısında 25 yıl önceki, saçları henüz ağarmamış, yüzü kırışıksız genç hali duruyordur. Daha da şok edici olan, görüntüsünün arkasından henüz kansere yakalanmamış kız kardeşinin, sonra da rahmetli teyzesi ve dayısının geçip gitmesidir. Adam başını çevirir, gözleri dolar. Yaşlı adam devam eder. "Şu da bir antika ayna, 1000 altın değerinde." Adam korkuyla yaklaşır ve aynaya baktığında çığlık atar. Karşısında 7-8 yaşlarındaki çocukluğu vardır. Sıska, dişleri dökük, cebinde sapanı olan o küçük çocuk. Hemen ardından 30'lu yaşlarındaki annesi ve babası belirir. Annesi onu yanağından öper, babası şakayla ensesine bir şaplak atar. Adam daha fazla dayanamaz, ağlayarak yaşlı adamın yanına yığılır. Kendine geldiğinde dükkandan çıkmak üzereyken aklına gelir. "Bedava bir aynadan bahsetmiştiniz," der. "Onu da görmek istiyorum." Yaşlı adam, "Ona hiç bakma evlat, kalbin dayanmaz," diye uyarır. Ama adam ısrarcıdır. Yaşlı adam, yerdeki altın çerçeveli aynayı gösterir. "İşte bu da geleceğin aynası. Bedavadır ama kimse almaya cesaret edemedi." Adam, "Geleceğin aynası, üstelik altın ve bedava ha," diyerek merakla aynaya doğru eğilir ve baktığı anda oracığa yığılıp kalır. Yaşlı adam, adamın cansız bedenini kucaklarken fısıldar. "Geleceğin aynasında ne göreceğini tahmin etmen gerekirdi evladım. Senin de gücün yetmedi demek ki." Aynada sadece kuru bir iskelet görünüyordu. Şimdi bir an durun. Siz de kendi aynanıza bakın. Ne görüyorsunuz? Geçmişte yaptıklarınızı, şu anda yapmakta olduklarınızı düşünün. Kimi kırdınız, kimi üzdünüz? Hayata bir imza atabildiniz mi? Gerçek kimliğinizi, insan olmanın erdemini görebiliyor musunuz? Sık sık aynaya bakın. Sevdiklerinizle mutlu, huzurlu ve bereketli bir ömrünüz olsun.